Let's go.
Let's go.
R L Y M sekiz yüz on lira. Sap kaçınca buradan yazayım dedim. Sevildiğini sakın unutma. İyi yayınlar hocam, çok teşekkürler. Çok sağ ol. Cansın bir tanesi. Peynirli dört yüz bit, çok teşekkürler. Bakmaya çalışacağım.
sekiz yüz on lira mı dedin sen Ferit? on lira mı dedin bana?
yüz on.
Ha.
Işıklar yaklaşır Kırmızı mavi.
Alo.
Ananı
Bu ne? Bu oyuna bir şey olmuş.
Fast life, fast life rally. Üstümde Giorgio Armani.
Çözünürlüğüm değişmiş alo.
Ne istiyorsun ya? Grafik ayarlarını resetlenmiş işte. Işıklar kırmızı mavi.
<laughs> Ya tamam tamam.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Ananı sikeyim Sami.
Fast life, fast life rally. Üstümde Giorgio Armani.
I'm a guy, by the way.
Hey, so how's the war going for you guys?
I can't wait to go back home and see my mom.
Rauf. Ha, Rauf izledi ama ya bunu.
Ulan yok gibi ölsen işte bıraktım seni.
Oo. Çok iyiydi lan.
Ferit bu arada şey yeni map gelmiş şeye. Rankta bugün.
<laughs> Nasıl kırdı lan bileğini? Evet evet biliyorum, Fracture geldi.
Kızının adı Mercedes.
Evet.
Ve onun adına model yapalım diyorlar.
bir model
Ve ismi oluyor Mercedes diyorsunuz ya. Evet arkadaşlar, Mercedes bu.
Bakayım. Ha,
Oha.
Mercedes delisi.
Şimdi.
Kıza mı biniyoruz? Lan salın da kursun adam amına koyayım. Abi abi.
Knew better than to let me hear.
Asiktir.
Beleza, o cara pegou o Kit Kat, abriu, tranquilo. Vai morder. Vai comer o Kit.
And we're down we go, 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 go.
Hey, an ananı sikeyim, para in den Jeans, Muko macht den Beat und das ballert in den Streams.
Just answer an old friend one question.
Shoot.
What happened that made you put this on?
A painful memory.
Wake your ass up, cause it's time to go beast mode.
Bu benim başıma gelir ya, bana beni böyle vururlar ama.
Almanya'da yaşıyorsunuz değil mi?
Almanya'da yaşıyorum.
Peki Almanya bizi kıskanıyor mu gerçekten?
<laughs> Çok iyi tepki. Yok canım, olamaz ya.
But can't you see?
Come on, man, help me out.
Man, damn!
Thank you, man.
You're gone and I gotta stay
high.
What the fuck?
Çok iyi. Aa. Kim acaba lan?
Yani hem oy diyorsun hem de öldüreyim mi diyorsun aynı.
Sen ne güzel koyuyorsun öyle Twitter'dan.
Bence hem oy diyorsun hem de öldüreyim mi diyorsun aynı anda.
Tamam, öldürmüyorum ördek seni.
Aynen, gerek yok.
This for the game. Oh, little guy.
Bir yüzünü de göreydik ya.
Bu arada mekanlar kapalı, nerede kahve içiyoruz?
Yani benim evim müsait, senin için de bir sakıncası yoksa.
Ne sakıncası? Nasıl bir sakınca olabilir lan benim için? Nasıl bir sakınca olabilir? Gerizekalı! Sıçarım senin ağzına. Ne sakıncası olabilir?
Salak.
Aspetta, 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 no! Oh, che cazzo ha fatto? Oh!
Drop my
And thirty, your high Lucas. Better watch who you hang around, my nigga, cause I seen it, everyone in your squad can switch.
Like my new truck?
That's a piece of shit.
Abi abi. Ah lan Kemal.
Abi abi.
Çok iyi olmuş. Bunu izlemiştim.
Abi artık lütfen Mesut demeyin bak. Vallahi kötüyüz.
Ne diyelim amına koyayım? Cu mu diyelim lan?
Abi Cu de Mesko de.
Cu ne?
Tamam ben Meskort diyeceğim.
Ananın amcu.
Siktir git senin amına koyayım ben.
Oha.
Evet patron. Günlük D M birimi de aldım.
Deli abi. O ne oğlum? Tersten drift ama.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
Aha dur lan şu değil mi? Dur dur.
Efendim sana.
Ananı sikeyim. Ha siktir. Ha siktir. Bak bak.
Nasip olur mu be?
Cash in case they don't take M X. She wanted to see me.
Listen to me now.
I'm like Beethoven with the bass on it. Mid class kids went pop. Deaf to the hater won't stop.
Ne diyeceğim?
Ben seçeceğim.
Kemal Yusuf'un yazdığına bak. Kemal Yusuf'un yazdığına bak.
Ne yazdı göremedim.
Oğlum hala seviyorlar.
Oğlum deli edersin kendini seni.
Araba video Bekir, araba videolarını daha iyi yapabilirsin ya. Biraz daha güzel şeyler bulabilirsin araba videolarında.
Çüş be Semih, çüş.
Bir şarjör güzeldi.
Abi gerek yok.
Benim araba değil abi. Benim araba abisi onun. Onun onun şeyi. Semih sal abi. Semih sal abi. Ne işi var abi Semih'in burada?
Bilmiyorum abi, böyle bir şeyler de anlamadım.
Kanka hoş geldin.